Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beleş premium sandık almayı göstereceğim. Ama arkadaşlar e, ya sizin düşündüğünüz gibi değil. Bu sefer daha ayrı bir şey olarak göstereceğim. Ve bunu yaptığınız zaman size beleş bir tane premium gelecek. Hatta ben de bir tane YouTube kanalından öğrendim. Kanalın ismini aşağıda açıklama kısmını koymayı unutmazsam koyacağım. Ama bizim tekli girmemiz lazım. Ben çünkü teklide rank kasmıyorum. Dörtlüde rank kasıyorum. Şu setleri de zaten bildiğim şeyden aldım. Ay, <laughs> Victor de çok kötü. Ay, yeni A V M desin çok güzel. Aa, bu arada arkadaşlar yeni temamız geldi. Titan teması geldi de yeni şey teması, yeni Titan geldi. Yani. Şimdi ilk olarak Livik girmemiz lazım. Livik'e giriyoruz. Tekliği alıyoruz. Girip direkt alan alacağız. Ve sonuncu olacağız. Ve bana kim vurdu unvanını alacağız. İnşallah kaldırılmamıştır. Kaldırıldıysa da arkadaşlar sıkıntı değil. Ya ama beleş premium alabileceğiz yani. Kaldırılmadıysa. Arkadaşlar şimdi ilk olarak alanan şeyini atlamamız lazım. O alana ölüp çıkmamız lazım. Yani çıkmamız lazım dediğime bakmayın siz benim. Bu arada yanlışlıkla elime M on altı almıştım. Oo. Arkadaşlar iki dakika bekleyin, maça başlayınca ben geleceğim. Arkadaşlar bakın şimdi. Buradan ilk yapacağımız şey direkt buradan atlıyoruz. Sonra şuraya geçiyoruz. Buradaki alanın içine girip hemen şöyle öleceğiz. Hemen ölmemiz gerekiyor. Acilen ilk ölen biz olacağız. Hemen ölelim. Ve ölüyoruz. Az kaldı. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Öldük. Şimdi arkadaşlar. Ama elli birinci olmuş ya. Ama bizim elli ikinci olmamız gerekiyor. O atlar atlamaz kim ölür? Aa, bizim elli ikinci olmamız gerekiyor. Niye biz elli birinci? Aa, tamam geldi. Tamam geldi. Ve arkadaşlar premium sandığımızı beleş aldık. Yani premium sandık bu kadar kolay alınıyorsa yani ben ben bir şey demek istemiyorum.
Premium sandık bu kadar basit alınıyor yani. Ya arkadaşlar bu videomuzun buradan sonuna geldik ve görüşürüz, bay bay.